Herkese merhaba değerli öğrencilerim. Ben Ebubekir Hoca, Türkçe öğretmeniniz. Bu bölümde sözel mantık ve akıl yürütme işleyeceğiz. Sözel mantık sorularında verilen ifadeler, durumlar veya ilişkiler üzerinde akıl yürütme, çözümleme ve çıkarım yapma becerisini ölçer. Bunu unutmayalım. Sözel mantıkla ilgili soruların diğer becerilerle ilgili hiçbir ilişkisi yoktur. Bu sorularda akıl yürütme ve çıkarım yapma becerileri ön plana çıkmaktadır. Şimdi sözel mantıkla ilgili yapılması gereken maddeler şunlardır. Şunlara dikkat etmemiz lazım. İlk önce bir soru kökünü okumamız gerekiyor. Bizden ne istiyor ona bakmamız lazım. Sözel mantık soruları çözülürken dikkat etmesi gereken hususlar şunlardır. Sözel mantık sorularında öncelikle sorudaki öncüller dikkatle okunmalıdır. Yani soru kökünü okudun, daha sonra yukarıdaki açıklama kısmı ve açıklama kısmından sonra öncüller, madde madde yazılan öncülleri okumanız gerekiyor. Bizden ne istiyor? Nasıl bir tablo çizmemiz lazım? Nasıl bir grafik çizmemiz lazım? Ona bakmamız lazım. Şimdi sorunun ne tür bir sözel mantık sorusu olduğunu bulmamız gerekiyor. Sorunun türü bulunduktan sonra sorunun hangi yöntemle çözüleceği bilinmesi lazım. Yani kaç bilinmeyenli bir soru, ona bakmamız lazım. Tablolar soruda verilen öncüllerin somutlaştırılmasında önemlidir. Yani tablo çizerek bu soruları çözerseniz evet daha iyi olur. Yani şimdi burada eğer bir sıralama sorusuysa 1, 2, 3, 4 şeklinde yazmanız lazım. İşte bir yerden bir yere ulaşım sorusuysa Ankara, İstanbul uçakla dediğinde bir tablo çizersen daha rahat edersin. Mantık sorularında tüm boşluklar kesin olarak dolmayabilir. Bunu yine sorudaki soru köküne bakarak anlayabilirsin. İşte Ahmet'in İstanbul'a gittiği düşünülürse aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir, kesin olarak çıkarılabilir gibi bir soru çıkabilir. Olasılıklar değerlendirilmesi lazım. İşte A kentine Ali veya Mehmet gidebilir. B kentine Ceylin veya Göktürk gidebilir veya ifadelerini kullanmanız gerekiyor. Şimdi soru çözerken zaten göreceksiniz. Tablo soruları öncüllerde verilen bilgilerin tabloya yerleştirilerek bilinmeyen unsurların bulunmasını hedefleyen sorulardır. Bilinmeyenleri bulacağız. Nasıl bulacağız? Öncüllerde verilen ifadelerle bulacağız. Bu sorularda en önemli kısım bilinen ifadelerin tabloya doğru bir şekilde yazılmasıdır. Yerleştirilmesi gerekir. Eğer tüm bilgiler yerleştirildikten sonra tabloda boş kalan kısımlar varsa doldurulmaya çalışılmamalıdır. Çünkü onlar olasılık. Belli olmuyor değil mi? Bundan dolayı boş bırakacağız. Kesin olanları yazacağız. Bu sorularda ihtimaller de ön plana çıkar. Muhakkak değerlendirilmelidir. Hemen etkinlik kısmına geçelim, bir bakalım nasıl çözülüyormuş bu soru. Şimdi aşağıda verilen bilgiler doğrultusunda tabloyu doldurunuz demiş. Soru kökümüz burada. Ali, Ayşe, Zehra, Tuğba, Deniz adlı kişiler. Kaç kişimiz var? İlk önce sayalım böyle kişilerde. Şehir de verse ne olursa olsun sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar 5 kişi. 5 diye yazdık. Doğru mu? A ve B şehirlerine gideceklerdir. Evet, iki tane şehire gidiyorlarmış. Bu kişilerin gittikleri filmlerle ilgili, filmlerine gideceklermiş. Bu kişilerin gittikleri filmle ilgili bilinenler şunlarmış.
Şimdi tablomuzu zaten aşağıda vermişiz. Vermeseydik de sen hemen buraya A ve B filmleri diye yaz. Aynı bu şekilde tablonu oluştur. Her kişi sadece bir filme gitmiştir. Güzel. Yani 5 kişi göreceğiz burada. 3 kişi A filmine, hemen bunun üstüne yazıyoruz. 3 kişi gelecek buraya. Diğerine kaç kişi? Zaten 5 kişilerdi. Her bir kişi de bir filme gideceği için B filmine de 2 kişi gitmesi gerekiyor. Zehra ve Tuğba aynı filme gitmiştir. Şimdi bunları bloklama yapalım. Kenara bloklama ile yapalım. Şimdi Zehra ve Tuğba baş harflerini yazabilirsiniz. Eğer yukarıda aynı baş harften oluşan bir isim yoksa böyle baş harflerini yazabilirsiniz. Zehra ve Tuğba aynı filme gidiyorlarmış. Bakın bu aynılık belirtir. Blokladım bunları. Ali ve Deniz farklı filme gitmiştir. O zaman Ali, fark, Deniz diyorum. Bunlar da farklı filme gitmiştir. Şimdi değerli öğrencilerim, Ali ile Deniz farklı filme gidecek. Zehra ile Tuğba da buraya gidecek. Şimdi Zehra ile Tuğba'yı ben buraya yazdığımda, şimdi diyelim ki yazıyoruz, sileriz birazdan. Zehra ile Tuğba'yı buraya yazdım diyelim. Olasılıkları değerlendiriyorum. Zehra ile Tuğba'yı buraya yazdığımda Ali ve Deniz mecburen buraya gelmek zorunda. Çünkü burası iki kişi gidiyormuş değil mi? Şimdi iki kişi gidiyor ya. O zaman ben Ali ile Deniz'i buraya yazmak zorundayım. Bir de burada kalanı yazacağım buraya. O zaman ne oldu? Bu durum gerçekleşmedi. Ali ve Deniz aynı yere gitti. Aynı filme gitmiş oldu. Gitmesin diyor. O zaman bunu siliyorum. Şu an yanlış oluşturduk değil mi? Bu durumda Zehra ve Tuğba'nın B filme gitme ihtimali yok. O zaman Zehra ve Tuğba A filmine gitmiş. Peki Ali ve Deniz nereye gidecek? Evet. Ali ve Deniz'den bir tanesi ya buraya gelecek. Ali ve Deniz bu. Ya da buraya gelecek değil mi? Ali veya Deniz. Ya şu an olasılık. Ali de B'ye gitmiş olabilir. Deniz de B'ye gitmiş olabilir. Burası belli değil. Şimdi kim kaldı burada? Ali gitti, Zehra gitti, Tuğba gitti, Deniz gitti. Yukarıdan siz de böyle eleyerek gidin. Ayşe kaldı. O zaman Ayşe mecburen buraya gitmek zorunda değil mi? Evet, Ayşe buraya gitmek istiyor. Şu an tabloyu oluşturdum. Aşağıdaki seçeneklere şu an seçenek olmadığı için seçeneklere göre evet bakabilirdiniz. O zaman Zehra, Tuğba, Ali veya Deniz A filmine, Ali veya Deniz B filmine, bir de Ayşe kesin olarak B filmine gitmiştir diyebiliriz. Tabloyu bu şekilde oluşturduk. Seçeneklere göre de uygulayabiliriz. Şu an tablomuz oluşmuş oldu. İkinci etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki bilgilere uygun olan sıralamayı işaretleyiniz. Bu da bir sıralama sorusu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 eğer altta sıralama olmasaydı sen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kaç kişi varsa ona göre sıralamanı yapman lazımdı. Ve altlarını çizip bu isimleri baş harflerini yerleştirmen gerekiyordu. Aynı baş harfle başlayan bir isim varsa onu tam yazın. Karıştırmayın çünkü. Şimdi Tuna kaç kişilermiş zaten? Burada 7 kişilermiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Güzel, kantin sırasını bekliyorlarmış.
Bu kişiler ve sıraları ile ilgili bilinenler şunlardır. Aydın ilk sırada. Bakalım seçeneklerde Aydın ilk sırada, hepsi doğru. Hakan dördüncü sırada. 1, 2, 3, 4. Hakan dördüncü sırada. O zaman ben bu seçeneği zaten halletmiş oldum. Siz de böyle öncülleri hallettiğinizin yanına tik atın ki bunu evet kesinlikle yerleştirdim. Yerleştiremezseniz yanına yarım artı atın. Şimdi Tuna Büşra'nın hemen arkasında. Tuna neredeymiş? Buradan 1, 2, 3 diye başladık ya. Tuna Büşra'nın hemen arkasında. O zaman Büşra burada olması lazım. Mantıken. Yani Büşra önde, Tuna arkada. Bunu yakalamam lazım. Hemen arkasında. Büşra Tuna, Büşra Tuna, Büşra Tuna. Bu olmadı değil mi? Üçüncü seçeneği eledim. Bunu da hallettim mi? Halletmedim. Elif'in diyor. Elif'in hemen önündedir. O zaman Tuna ortada. Burada da Elif olması lazım. O zaman şu an bloklamayı yaptım. BTE'yi yakalayacağım. BTE, BTE. Tamam, ikinciyi halletmiş oldum. Şimdi üçüncüye bakalım. Duygu ile Büşra'nın arasında iki kişi vardır. Duygu ile Büşra'nın arasında iki kişi varmış. Burada bir kişi mi var? Evet. Bir, iki kişi. O zaman benim doğru cevabım burada seçenek olsaydı B seçeneğiydi. Burada da ikinci kısım, evet, doğru sıralama diyebiliriz. Şimdi testler kısmına geçiyoruz. Yine test için, yani kendiniz çözümünüz için videoyu bir durdurun. Kendiniz çözün, sonra çözümlere bakalım. Şimdi buna göre <clears throat> aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Hangisi kesinlikle doğrudur? Bakalım bizde ne istiyor? İlk önce öncüleri yukarıdaki açıklama kısmını okuyacağız. Sonra öncülere bakacağız. Bir havaalanında uçaklara 1'den 8'e kadar numaralanmış kapılardan giriş yapılmaktadır. O zaman ben 1'den 8'e kadar numaralandırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 diyorum. Doğru mudur? Şimdi şu şekilde tablomuzu oluşturalım. Bu bir sıralama sorusu zaten. Evet. Burayı da çizmiş olduk. Güzel. Devam ediyoruz açıklamayı okumaya. Bu kapılarda hazır bulunan uçaklar KLM yani KLM firmalarına aittir. Uçaklar ve giriş yapılan kapı numaraları ile ilgili bilinenler şunlardır. O zaman şuraya da K, L, M diye yazıyorum. Bunlar da neymiş? Firmalarmış. Güzel. Şimdi yerleştirmemizi isteyecek. Kapılardan ikisinde L. O zaman iki tane yazıyorum buraya. Kaç tane olduğunu söyledi. İkisinde K, dördünde de M. 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8 tane de ne varmış? Kapı varmış. Güzel. Firmalarına ait uçaklar bulunmaktadır. Şimdi 3 numaralı kapıda K firmasına ait bir uçak bulunmaktadır. Şu hallettiklerimizi tik atalım. 3 numarada K firmasına ait bir uçak varmış. Güzel. Üçüncü öncüleme geçiyorum. K firmasına ait uçaklar yan yana kapılarda bulunmaktadır. O zaman ya şimdi ihtimalleri değerlendirdiğim için hemen farklı bir kalem alıyorum. Tabii sınavda siz böyle yapamazsınız ama köşeye yazabilirsiniz. Ya buraya K yazılacak ya da buraya K yazılacak. Doğru mu? Peş peşe geleceğini söylemiş çünkü. Tamam, bu da tamam. M firmasına ait uçaklardan hiçbiri yan yana bulunmuyormuş. Yani peş peşe M, M, M diye gelmeyecekmiş. Güzel.
Bu öncülerimizi hallettik. Şimdi yerleştirelim değerli öğrencilerim. Şimdi K'nin buraya gelme ihtimali var. Bir de K'nin diğer tarafa gelme ihtimali var. Şimdi K'nin biz şunu silelim. K'nin buraya gelme ihtimalini bir düşünerek yapalım. Ya da diğer tarafı deneyelim. K'nin bu tarafa gelme ihtimalini deneyerek yapıyoruz. Şimdi buraya KK geldi. Doğru mu? Şimdi ben buraya M ile başlasam. M ile başlasam araya ne gelecek? M peş peşe gelmeyeceği için K de buraya geldiği için L gelecek. Doğru mu? Tabii sayacağım. 4 tane M gelmesi lazım. K, K, K geldi. Ben buraya tekrar M getirdiğimde L de getirebilirim. M getirdiğimde buraya tekrar L gelmesi lazım. Bu durumda 2 tane M kaldı. Ama peş peşe gelmez dedi. Bu durumda peş peşe M gelmiş oldu. Şimdi silelim burayı. Burayı silelim. Diğer ihtimale bakalım. Diğer ihtimale bakalım. Buraya M getirdik değil mi? Şimdi L'yi getirelim. 2 tane L gelecekti. İkisini de doldurmuş oldum. Bu sefer 3 tane M gelmiş oldu. Yine olmadı değil mi? Yine siliyorum. O zaman K'nin buraya değil de şu tarafa gelme ihtimali var demek ki. Çünkü uymadı bu durumda. Eğer ben K'yi bu tarafa getirirsem olacak gibi. Çünkü diğer ihtimal olmadı. K'yi buraya getirdiğimde ben yine L ile başlarsam L'yi buraya getirsem şurada bir yerde daha L gelecek. Ama M M peş peşe geleceği için ben buraya M ile başlamak istiyorum. Doğru mu? Çünkü L iki defa kullanabiliyorum. Güzel kullanmam lazım. M'yi buraya getirdim. Devamında ise değerli öğrencilerim ben buraya bir L daha getirirsem buraya da L gelecek. Yine peş peşe M gelme ihtimali var. O zaman buraya da yani dördüncüsüne de ben M getiriyorum. Şimdi sırayla devam edeceğiz. M, L, M, L, M. Gördüğünüz gibi M'ler peş peşe gelmedi. L'ler iki tane geldi. K'ler iki tane geldi. 4 tane de M geldi. Şu an oturmuş oldu değil mi? Deneme yanılma yöntemiyle. Şimdi soruyu çözebiliriz. Ne diyor soruda? Kesinlikle doğrudur. K firmasına ait uçaklardan biri ikinci kapıda bulunmaktadır. Bulunuyor mu? Evet bulunuyor. Bakın kesinlikle söyleyebilirim. Diğerlerine de bakalım. M firmasına ait uçaklardan biri 5. kapıda bulunmaktadır. M var mı burada? Yok. Olamaz. Gitti. L firmasına ait uçaklardan biri birinci kapıda bulunmaktadır. L yok. Bu da gitti. Denedik çünkü o ihtimali. K ve M firmalarının hiçbir uçağı yan yana kapılarda değildir. K ve M. Gelmiş. K ve M. Burada da geliyor zaten. O zaman bu da doğru değil. Evet, cevabım ne oldu? A seçeneği oldu. Hadi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuza başlıyoruz. Buna göre adlı kişilerden hangilerinin tiyatroya gittikleri gün kesin olarak bilinmektedir? Olasılıklardır, kesin olarak soruyor. Güzel. Şimdi Buse, Can, Ege, Kaan, Ertuğrul, Selim ve Simge 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kesinlikle sayın değerli öğrencilerim. 7 tane kişi var. 7 tane kişi var. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri öğleden sonra, salı ve perşembe günleri ise akşamları. O zaman tablomu nasıl oluşturuyorum? 1. Ana büyük. İlk baştaki başlığım şu. Öğleden sonra diyelim. Buraya öğleden sonra. Burası da akşam. Tabloyu oluşturdum mu? Güzel. Başlıyorum. Hangisiymiş? Pazartesi, çarşamba ve cuma öğleden sonraymış. O zaman pazartesi, çarşamba ve cuma.
Yazdım. 2 gün kaldı zaten. Salı ve Perşembe günü de akşammış. Evet, günleri akşamları tiyatro oyunu gitmişlerdir. Tiyatro oyununa gitmişler. Tiyatro oyununu izlemeye giden kişiler ve gittikleri günlerle ilgili şunlar biliniyormuş. Bakalım nelermiş. Teker teker eleyerek yazıyoruz şimdi. Kesin onları kırmızı kalem, olasılıkları maviyle yazacağız. Akşamları oynanan gösterilere ikişer. Yani bu kısma ikişer kişi geliyormuş. Yazalım hadi. 1, 2. 1, 2. 7 kişi değil miydi? O zaman öğleden sonra oynanan kişilere, şeylere ise, oyunlara ise kimmiş? Tiyatrolarda ise birer kişiymiş. 1, 1, 1. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Her zaman sağlamasını yapın, olur mu? 7 kişi 7 tane. Tamam. Burayı bitirmiş olduk. Güzel. Devam edelim. Burayı tik attık. Buse ve Can öğleden sonraları gösteren tiyatroya. Yani Buse ve Can buraya gelecekmiş. Şöyle şöyle ayıralım. Buse ve Can buraya geliyor. Buraya yazalım hadi. Buse ve Can bu kısımda. Buraya da tik attık. Ege ve Kaan tiyatro gösterisini iki farklı zamanda izlemişlerdir. Ege ve Kaan'ı ayrı bir yere. Şuraya yazıyorum. Ege, Kaan farklı ne yapmış? Tiyatro gösterisini farklı zamanlarda. Yani Kaan buradaysa Ege burada. Ege buradaysa Kaan burada. Selim ve Simge tiyatro gösterisini Perşembe günü. Tamam. Bunu da kesin attım. Bakın burayı yapamadığım için tik atmadım. Selim ve Simge Perşembeymiş. O zaman yazıyorum. Şimdi buraya Selim ve Simge yazdım. Bu gitti mi? Şimdi nöbetten Selim ve Simge'yi düşüyorum. Yukarıdan sildim. Unutmayalım. Ertuğrul ve Ege tiyatro gösterisini farklı günlerde izlemiş. O zaman Ege ortak parantezinde Ege ve Ertuğrul da buraya yazıyorum. Ertuğrul diye de yazdık. Bunlar da farklı günlerdeymiş. Şimdi değerli öğrencilerim. Ege burada, doğru mu? Ege burada. Şimdi ben Ege'yi nereye yazacağım? Ege'yi nereye yazmam lazım yani benim? Şimdi Ege'yi ben bu tarafa yazdığımda, şimdi diyelim ki Ege'yi buraya yazdık. Ege'yi buraya yazdık. Ege'yi buraya yazdığımda Buse ve Can buradaydı zaten. Yani ya Perşembe, Pazartesi, Salı, Pazartesi, Çarşamba, Cuma'ya gelecek. Bunlardan bir tanesine. Yani benim burada bir tane kontenjanım kaldı. Şimdi ben buraya Ege'yi yazdığımda, buraya Ertuğrul ya da Kaan'ı yazdığımda, yani diyelim ki Kaan'ı yazdık. Ertuğrul yine buraya denk gelmiş oluyor. Doğru mu? Yani yine Ege ile denk gelmiş olacaklar. Bir tanesi Kaan ya da Ertuğrul buraya denk gelmiş olacak Ege'ye. O zaman ben Ege'yi buraya yazamıyorum. Yani ben buraya Ege'yi yazdım. Diyelim ki Kaan'ı buraya yazdım. Zaten iki tane kontenjan doluydu. Rastgele söylüyorum. Pazartesi ve çarşambayı Buse ve Can gittiğini söyleyelim. Cuma boş. Şimdi ben Ege'yi buraya yazdığımda Kaan buraya gelir, Ertuğrul buraya gelmek zorunda. Ama bu sefer Ege ile Ertuğrul yine yan yana oldu. Buraya Ege'yi yazdığımda, buraya Ertuğrul yazdığımda Kaan buraya gelmiş oluyor. Ya o zaman ben buraya Ege'yi yazmamam lazım. Ege buradan gitmesi lazım.
Ege'nin nereye yazılması lazım değerli öğrencilerim? Bu tarafa yazılması lazım. O zaman Buse, Can, Ege burada bölüşecekler artık. Burası kesin değil. O zaman kesin olan bir şey var ki Kaan ve Ertuğrul buraya gelecek. Bu eminim ben bundan. Ama bu üçü kendi arasında değişebilir. Yani Buse çarşamba gider, Can cumaya gider, Ege'de pazartesi. Belki. Net değil. Şimdi kesin olarak sorduğu için buna göre hangi kişiler kesin olarak bilinmektedir? Selim ve Simge'yi zaten yukarıda verdi. Bunu soracak hali yok. Kaan ve Ertuğrul'u kesin olarak biliyorum. Ege'yi ben kesin olarak bilmiyorum. Kesin olarak bildiğim 1 ve 2 oluyor. Bundan dolayı cevabım C seçeneği oluyor değerli öğrencilerim. Bunu da hallettik. Umarım anlaşılmıştır, anlamışsınızdır. Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz. Evet değerli öğrencilerim, şimdi genel testimize geçiyoruz. Burada 5-6 soru karşımıza çıkacak. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. Yine görsel okuma sorusu değil mi? Bakalım ilk sorumuzda ne istiyor? Bir resim vermiş ve resimle ilgili bize yorum yapmamızı isteyecek. Şimdi geçmiş dönemlere ait bilgilere ulaşmak için görselden yararlanılabilir. Bir burada cami var. İnsanlar günlük kıyafetleri gözüküyor. Caminin önünde geziyorlar. Deniz var, evler var. Uzakta yine minareler veya işte uzak uzak direkler var. Bulutlar var. Güneşli bir gün. Şöyle baktığımda değil mi? Caminin avlusunda insanlar bir şey yapıyor. Bu kadar. Şimdi örneğin Osmanlı dönemine ait bir görselde yıllar öncesine ait hayattan kesitler görülebilmektedir. Bu kadar görebildim. Bir bakalım. Şimdi buna göre yukarıda verilen görselden dönemin yaşamı ile ilgili hangisine ulaşabilirsin? Şimdi mimari özelliğine ulaşabilirsin. Gördüğünüz gibi mimari yapısı var zaten. Günlük kıyafetler, evet, yakınlaştırarak daha yakın bakabilirsiniz. Günlük kıyafetlerle ilgili şuralarda görünüyor, belli ediyor. Peki toplumsal yasalar, yani yasayla ilgili bir ifade var mı burada? Örfi veya şerri bir yasa belli oluyor mu ya da tam tersi başka bir yasa? Belli olmuyor. Buna net bir şey söyleyemem. O zaman hangisine ulaşır dediğim için ben 1 ile 2'ye ulaşabilirim değerli öğrencilerim, değil mi? Gayet kolay bir soruydu. İkinci sorumuza geçelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu ebru türlerinden herhangi birine ait değildir? Evet, eşleştirme yapmamızı isteyecek ebru ile ilgili. Diyelim ki battal ebru şudur diyeceğiz. Gelgit ebru budur diyeceğiz. Ve dışarıda kalanı soruyor. Güzel. İlk önce şu açıklama kısmını bir okuyalım. Ne istiyor? Ebru sanatı su üzerine renklerle desen oluşturarak bu desenin özel kağıtlara aktarılmasıyla yapılan geleneksel bir sanat türüdür. Ebru sanatı ile ilgili bilgi verdi. Boş. Yani şu anda soruyu etkileyen bir şey yok. En basit tanımıyla suya renkli boyalarla şekil verme ve bu şekilleri kağıt üzerine alma tekniğidir. Görsel açıdan büyüleyici olan bu sanat yapılış şekline göre türlere ayrılır. Evet, burada genel bir giriş yaptı ve asıl kısmımıza geçiyoruz. Battal Ebru'nun ne olduğunu açıklayacak ve ben aşağıda bulmaya çalışacağım. En eski ve en basit Ebru çeşididir.
Tekneye atılan boyaların olduğu gibi kağıda alınmasıyla oluşur. Çakıl taşları görünümündedir. Bakın çakıl taşları görünümündedir. Bu desenin batıdaki adı Türk taşıdır. Şimdi çakıl taşına benzeyen bu değil, bu değil. Doğru mu? Şimdi buradan çakıl taşına benzeyen A seçeneği çakıl taşına daha çok yakın. Yani ben buna Battal Ebru'ya A diyebilirim. Yine bir yanlışım olursa sonradan düzeltiriz yani. Siz de böyle şey yapın. Gelgit Ebru'ya bakalım. Battal Ebru'nun bir biz yardımı ile yukarıdan aşağı veya sağdan sola doğru çizilmesiyle elde edilir. Pek bir şey anlaşılmadı. Tüy görünümündedir. Şimdi burada zaten bunu eledik. Tüy görünümünde olan hangisi? B tüy görünümüne daha yakın. Doğru mu? Bakın aşağıdan yukarıya ya da soldan sağa doğru. Soldan sağa doğru. Ve tüy görünümünde olan B seçeneği var. O zaman ben gel git Ebru'ya ne derim? B seçeneği diyebilirim. İki tane seçeneğim kaldı. Biraz yukarı çekelim. Bülbül yuvası Ebru ve Somaki Ebru kaldı. Şimdi bülbül yuvası Ebru'ya bakalım. Herhangi bir Ebru desenine bir biz yardımı ile sarmal biçimler verilmesi sonucu oluşur. Sarmal biçimler şöyle sarmal biçimler olması gerekiyor diyor. <coughs> Onu anladım. Peki C'de ve D sarmal var mı? Yok. Soru işareti bırakalım mı? Dursun. Geri döneriz. Somaki Ebru mermer, özellikle granit görüntüsü veren bir desen türüdür. Şimdi C'de mi mermer var yoksa D'de mi mermer görüntüsü var? C'de daha yakın. Son renk olarak ödü fazla bir boya kullanılır ve daha önce atılan boyaların sıkıştırılması ile elde edilir. Yani şu kısımdan çözebiliyoruz. Mermer görüntüsü C'de daha fazla çünkü D'de yok. O zaman ben buna da C diyorum. C'yi de elemiş olduk. Hangisi kaldı değerli öğrencilerim? Denizli seçeneğim kaldı. Burada da bülbül yuvası Ebru değil bu. Bu başka bir Ebru türüymüş. Evet. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Evet. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bu bilgilere göre türlerine göre su ürünleri yetiştiricilik üretim oranları gösterilen grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Tamam, grafiğini soruyor. Burada bilgi vermiş. Grafiğini bulmamızı istiyor. Bakalım hangisi olabilir? İlk önce şöyle bir seçeneklere bir bakalım. Alabalık, levrek, çupra, çipura, diğer demiş. Ve yıllara göre burada dağılımını vermiş. Diğer seçeneklerde de aynı. Bakalım. Şimdi 2019 yılında balık yetiştiriciliğinde levrek birinci sırada yer almış. Şuraya çizgiyi attık. Bakıyoruz. 2019'da hangisi? Levrek. Yani şu açık mavi olan. Levrek birinci sırada mı? Diğer seçeneklere de bakalım. Evet, birinci sırada, buraya kadar tamam. 2021 yılında ise yerini alabalığa bırakmış. 2021'leri bakıyoruz şu anda. 2021'de neye bırakmış kendini? Yerini nereye bırakmış? Alabalığa bırakmış değil mi? Bir daha bakalım. Alabalığa bırakmış ve alabalık bundan sonraki yıllarda sırasını korumuştur. Levrek ikinciliğe düşmüş. Evet, birinci sırada gördüğünüz gibi alabalık var.
Sonrasında ise alabalık devam edecek birinci sırada olmaya. Evet. Şurada eleniyor. Bakın D seçeneği gitti. Çünkü burada alabalık birinci sırada değil değil mi? Denizli seçeneği eliyoruz. Devam edelim. 2019 yılındaki alabalık üretim oranı. 2019'a tekrar geliyorum. 2019'da tekrar bakıyorum. Alabalık. Şu kısımlara bakacağım. Değil mi? D'yi zaten elemiştik. 2019 yılındaki alabalık üretim oranı 2020 yılındaki levrek üretim oranının altında kalmıştır. Levreğin altında kalacak. Kalmamış. Ha kalmış pardon. Hepsinde kalmış. Evet. Çizgiyi attım, devam ediyorum. Alabalığın üretim oranı sürekli artmasına rağmen alabalık sürekli artmış mı? 34.7, 34.7. Sürekli artmamış. A seçeneği de mi gitti? Şu an ne kaldı? B ve C. Güzel. Sürekli artmasına rağmen şuradan devam ediyoruz. Çipura şurada artmış mı? Devamına bakalım. Alabalık sürekli artacak. Artmış, artmış. Burada azalma var yine bakın. Burada da azalma var. 38.5, 37.1 sürekli arttığını söyledi. B seçeneğimdeki değerli öğrencilerim. Evet, cevabımız çıktı. Gördüğünüz gibi cevap hangisi kaldı? C kaldı. Sorunun yarısına geldiğimizde zaten soruyu çözmüş olduk. O zaman cevabımız C diye işaretliyoruz. Gayet de kolay. Aslında şöyle baktığınızda gözünüz korkabilir. Uf, çok fazla veri var, çok işte grafik var, her yerde bilgiler vermiş. Ben nasıl bunu halledeceğim diye düşünmeyin. Uzun sorular daha kolay sorular olur genellikle. Çünkü her şeyi açık açık verirler. Siz sırasıyla sakince yavaş yavaş çözdüğünüzde zaten soru çözülür. Yapmanız gereken yukarıdaki verileri aşağıda teker teker tespit etmek. Bu kadar. Evet. Diğer sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorudayız. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Aşağıda bazı illerde 2019-2023 yılları arasında yetiştirilen su ürünleri miktarını belirten tablo verilmiştir. Evet, tablomuzu biraz daha şöyle yukarı doğru çekelim. Seçenekler tam net gözüksün. Şimdi iller var. Tablomuzu bir okuyalım. İller var aşağı doğru. Güzel. En son Türkiye genelini vermiş. Ve diğer demiş şuraya da, değil mi? Yılları vermiş. 2019, 20, 21, 22, 23 ve burada veriler var. Başka okuyacak bir şeyimiz yok. Şimdi seçeneklere geçebiliriz. Sinop ve Artvin'de hemen işaretleyelim Sinop ve Artvin'i. Sinop ve Artvin'de yetiştirilen su ürünleri miktarı 2019 ve 2020 yıllarında aynıdır. 2019 ve 2020, 2019 ve 2020 yıllarında aynıdır. Bakalım. 5, evet aynı. O zaman bu doğrudur. Devam ediyoruz. Elazığ, farklı bir kalem alalım. Elazığ, Hatay ve Trabzon'da yetiştirilen su ürünleri miktarı her yıl artmıştır. Elazığ, Hatay ve Trabzon. Güzel. Her yıl artmıştır. Bakalım teker teker. Elazığ'a bakıyoruz şimdi. Artmış mı? 21, 23, 26, 31, 39. Artmış. Tamam. Elazığ tamam. Hatay'a bakalım.
945, 3000, 5000, 6000, 8000. Bu da artmış. Hatay da tamam. Trabzon'a bakıyoruz. 7000, 8000, 11000, 13000, 18000. Bu da artmış. O zaman B seçeneğim de doğrudur. C'ye bakalım. Türkiye'de yetiştirilen toplam su ürünleri miktarının çoğu, Türkiye'de yetiştirilen toplam su ürünlerinin miktarının çoğu, evet, İzmir ve Muğla'da yetişmektedir. Şimdi burada İzmir ve Muğla'da mı? İzmir ve Muğla'ya bakalım. 128.000. Diğerlerine karşılaştırarak yapacağız. Şu altlarını çizelim. Şöyle baktığımda evet, en yüksek miktar zaten Türkiye'de 573 binmiş. Burada 128 bin ve 85 bini İzmir ve Muğla paylaşmış. Diğerlerinde de aynı. O zaman bu da doğrudur değil mi? D seçeneğim kaldı. Cevabım D oluyor. Ama D'ye de bir bakalım. Aydın'da Aydın işaretliyoruz. Şimdi renk kalemimizi değiştirelim. Turuncu yapalım. Ya da yeşil yapalım. Evet. Aydın'da en fazla su ürünü 2021 yılında Aydın'ı buluyorum. En fazla su ürünü 2021 yılında dedi. Mersin'de ise şöyle bir bakalım ilk önce. Gerçekten en fazla iki, evet bu doğru. Şu kısım yarısına kadar doğru. Diğerine bakıyoruz. Mersin'de ise 2022 yılında. Mersin'i buluyorum. 2022 yılında diyor. Şimdi 17, 19, 26, 28, 28. O zaman noktadan sonrasına bakıyorum. 214, 927. Evet. Yanlış bilgi çünkü 2023'te en fazla. Buna göre değil mi? Virgülle geçti. Noktayla geçmiş oldu. O zaman evet doğru. Cevabım dördüncü sorunun cevabı D seçeneği oluyor. Son sorumuza geçiyoruz. Aşağıda bazı sigorta şirketlerinin ücretlerini karşıladığı tedavi türlerine yönelik bir tablo verilmiş. Ne var? Sigorta şirketleri var. Evet, A, B, C, D, M'ye kadar geliyor. Bunlar da tedavi türleriymiş. Güzel. Yani A sigortasına bakalım. Yatarak tedavi teminatını karşılıyormuş. Ama işte doktor ve ilaç kısmını karşılamıyormuş. Öyle anlamış olduk. Diğerlerinde aynı. Şu an fazla okumaya gerek yok. Seçeneklere inelim. Şimdi bu tablodaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Tüm şirketler hastalara yatarak tedavi teminatı vermektedir. Yatarak tedavi teminatını işaretledim. Bakıyorum, evet vermiş. Bu doğrudur. B'ye bakalım. K şirketine ait sigorta, K şirketine ait sigorta işaretledim. Sigorta sistemi tüm tedaviler ücretlerini karşılamaktadır. Hepsi yeşil. O zaman bu da doğru, değil mi? C'ye geçiyorum. Yurt dışında tedavi ve yurt dışında tedavi işaretliyoruz. Ve check-up. Check-up işaretledik. Siz de böyle kalemi kullanmaktan korkmayın. Bu kalemi o yüzden getiriyorsunuz. Check-up hizmetini yalnız iki şirket karşılamaktadır. Şimdi bakalım. 1, 2, yo 3 tane.
O zaman burası yanlış zaten. Check-up'a bakalım bir de. 1, 2, 3. Yalnız iki şirket dedi. 3 tane karşılıyor. Hatta yukarıda yurt dışı tedavi 1, 2, 3. Burada da 3 taneymiş pardon. 3, 3 yani 2'den fazla. O zaman hangisi yanlıştır diyor. C seçeneğim yanlışmış. D seçeneğimize bakalım. Doktor ve ilaç hizmetleri. Doktor ve ilaç hizmetlerini çiziyorum. Hizmetlerini karşılayan tüm şirketler. Karşılayan tüm şirketler. Evet. Fizik tedavi hizmetini de karşılamış. Fizik tedavi de karşılıyormuş. Şimdi bunu bulduk. Fizik tedavi karşılamış mı? Evet. Bakıyorum şimdi sırayla. Karşılamış. O zaman bu doğru. D de doğru. Gördüğünüz gibi cevabım C seçeneği oldu. Bu da zor gibi görünen ama sakince, yavaş, sıra sıra yaptığımızda bunu da doğru cevabına ulaşabiliyorsunuz. Umarım siz de doğru yapmışsınızdır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.